Evet dostlar, bugün Diyarbakır Lice'deyiz. Bu Ramazan abimiz burada daha önce ceviz bahçesi de kurmuş. Ramazan abi de bizim kafadan e, elinde bakır çubuklarla su buluyor. Şimdi e, bu biraz daha şey yapmış. Gösterebilir misin abi bakır çubuklarını? Şöyle e, bakır çubuklarının altına bir kromdan şey koymuş. Buna bilye takmış ve eliyle hani o yana bu yana yönlendirmesin diye, doğal olsun diye bu şekilde e, suyu buluyor. Şimdi ben de test ettim. Aynı noktayı göstermişiz. Aynı e, kuyuyu bulmuş burada. Bakın kuyusu bu. Evet Ramazan abi, oradan e, şimdi suya geldiğin zaman e, o çubukların nasıl oluyor?
Hocam,
Göster böyle millete.
hocam suya geldiğinde çubuklar kapanır.
Suya geldi mi kapanıyor değil mi?
Kapanır hocam. Burada e, ve üç iki üç yerde ben e, şey yapıyorum. E, su buluyorum.
Su buldun.
Diyelim burada buldum. Bir aşağı beş metre, bir beş metre yukarı sağ su yaparım. Orada hattı çıkarıyorum hocam.
Hattı çıkartıyorsun.
Suda hat su nereden geliyor? Tuzu olup olmadığını e, tespit ediyorum hocam.
Evet.
Ve kaç metrede su çıktığını tespit ediyorum hocam. Hani
Burada kaç metrede e, dedin, kaç metrede çıktı?
bir on sekiz, bir de kırk beş elli iki sefer çıktı hocam. Bir kırk beş ellide çıktı, bir on altı on sekiz metrede çıktı hocam yani.
Kaç metre vurdunuz burayı?
yüz metre hocam.
yüz metre buldunuz.
Evet.
Şeyin altında var mıydı? kırk sekizin altında başka yok mu yüze kadar?
Yok hocam, çıkmadı yani. Oydu yani.
Şimdi e, bir de ben bakacağım şeyden sonra. Bir de o çubukları istersen şöyle bırak yere.
Olar.
Diğer bir çubuk var. Ben onu görmemiştim. Onu merak ediyordum. Şimdi e, krom çubuk.
Bu krom çubuk.
Bu e, şöyle yakından gösterelim.
Bunu e, yanılma e, payı milyarda bir derler hocam.
Bunu, ya öyle demeyelim şimdi.
Ha, öyle denildi bana.
Ha, evet.
Öyle denildi. Ben bilmiyorum hocam hani. Denildi bana.
Yani o kadar değil ama e, ben de denedim. Birazdan da deneyeceğim. E, bu da iyi. Bunda da e, olumlu olumsuz şeyleri de gösterebiliyor. E, yani bu krom çubukla da anlaştık biz de, e, anlaşabildik.
Hocam e, hafif neden de bu iki çubuğu e, arayacağına tek bir çubuğla bu iki çubuğun yerini rahatlıkla bulur yani. E, e, tespit eder hocam hani.
Şimdi, şimdi benim e, geçenlerde bir şey olduydu. E, sağ omuzum biraz problem çıkarttı. Boyun fıtığı varmış.
Evet.
Şimdi boyun fıtığı olunca dedim lan eğer kolun bir tanesi işlemez olursa biz bu çubuğu nasıl yaparız? Tek elle olur mu diye.
Al bunu hocam. <laughs>
E, hatta e, bunu ilk kez burada söylüyorum. İki çubuğu tek elime alıp deniyordum. Ama bunu gördükten sonra dedim ki ya bu tek başına da e, olabiliyormuş.
Evet.
E, bizi aşağıdan çağırıyorlar herhalde.
Evet.
Sabırsızlandılar tabii. Bu arada güvecin kokusu da gelmeye başlamıştır onlara zannediyorum.
Evet, evet. Doğrudur hocam.
Şimdi e, peki buradaki hattı o çubukla nasıl bulacaksın? Bir göster bakalım bize.
Hocam diyelim ki ben iki üç adım böyle bu tarafa geleyim hocam.
Evet.
Su hangi tarafta?
Suyun olduğu yeri gösteriyor sana.
Bir dakika gelelim suyun yerini şimdi tespit edelim.
Evet.
Evet.
Suya gelince dönmeye başlıyor.
üç dört metre bu tarafa gelelim. Su hangi tarafta?
Evet dostlar, şimdi buna siz ne derseniz deyin.
Bunu tespit ettik bir, bir hocam iki üç metre yine kanalı bulmamız lazım hocam.
Yani evet.
Aşağı inelim. Aynı ha, hat üzeri. Aynı hat üzeri, burası aynı hatı gösteriyor.
Şimdi sen o telefonunu bir kapat da birazdan
Abi acele yaptın abi. Tamam bir şeyler abi batı ev küçük medet ke tamam ben la ka bile bir zet ama bile medet ken.
çok kepçeci sabırsızlanıyor herhalde.
Tamam abi.
Neyse bizde montaj yok yani kesmiyoruz.
Hocam diyelim yine üç dört metre yine böyle geldik.
Evet.
Atıyorum su, suyumuz hangi tarafta? Aynı istikameti gösterecek mi? Hemen aynı istikameti gösterdi. Diyelim geldik buraya. Aynı. Yine bu tarafa gelelim. Suyumuz hangi tarafta? Hangi tarafı gösterecek?
O tarafı gösterecek.
Aynı o şekilde gösterir. Geldik yine de. Yani iki çubuğunu ara, arayacağız. Tek bir çubukla.
Şimdi e, bir de bir de ben e, deneyeyim. Şimdi bundan yaptıracağım. Ben de yaptıracağım. Dur şöyle şöyle tutarsan üstad.
Evet.
Şimdi buradayız. Kuyunun kuyunun yerini e, soracağım. Kuyunun yeri nerede diyeceğim. Kuyunun yerini bana gösterecek. Evet, geldi, orada durdu. Şimdi e, su hattını, su hattı nereden nereye gidiyor? Orada ve yukarıdan geliyor. Şimdi ben ilk kez e, şeyde dönüp dönmeyeceğini bilmiyorum. Ona bakacağım. Hatta geldiğim zaman evet. Normalde düz giden çubuk su hattına gelince bakın su hattı burada zaten. Ben diğer evet. Ters döndü. Düz mü dönüyor, ters mi dönüyor ona bakalım şimdi. Burada ters döndü bakın arkadaşlar. Bir de şununla deneyelim. Sol elle deneyelim. Onda da düz döner muhtemelen. Evet, suya geldik. Suya geldik. Evet. Bunda ters dönüyor. Şunda sağda. Ben ilk kez deniyorum arkadaşlar. Bakın.
Ben de yeni şey oldum.
Böyle döndü.
Ters dönüyor, dönüyor, şey oldum hocam.
Sen de yeni şahit oldun değil mi?
Evet. Yalnız burada eksik ya daha var hocam.
Dur ona da bakacağım. Şimdi evet. Sol elde bu tarafa dönüyor. Sağ elde bu tarafa. Bundan iki tane de yapılabilir.
Aynen.
İki tane yaptığınız zaman elde bu sefer sağlamaz. Buralarda başka, bu hattan başka su hattı ne tarafta var?
Sen hat var.
Şurada var. Dur onu da ben bulayım. Tekrar bakayım doğru bulacak mıyım?
Evet. Burada. Doğru mu?
Doğrudur.
Siz de aynen buradan bulmuştunuz. Başka bir tane daha mı var?
Böyle bir tane daha var.
Dur bakalım, onu da bulalım. Bir hat daha varmış buralarda. Nerede? Şu tarafta. Evet. Şimdi onu da bakalım, Ramazan abinin bulduğu hattı bulabilecek miyim bununla? Evet. Burada buldu abi.
Bak atma atma.
Burada buldu abi bunu da.
Tamam.
Evet, evet. Ve çok ilginç. Bundan hemen yapmam lazım Ramazan abi. Bundan hemen bir tane edinmem lazım.
Hocam olsaydı sana verdim hocam, kusura bakma yani.
Yok yok yok.
Bunu Sinop'a e, gidip aldım.
Ben gördüm.
Heh.
Şimdi böyle inceleyelim. Bir dakika yakından gösterelim. Diğer dostlarımız da yapsınlar.
Evet.
Şuraya normal bir anten taktın. Bu daha heh, daha uzundu.
Taksi anteni hocam, eski taksi antenleri yani.
Ucu koptu herhalde.
Koptu çekeyim.
Bunu buraya plastikle bağladın ama şu içeriden şuna temas ediyor değil mi?
Bağladım.
Şunun içerisinde.
Hayır, temas etmiyor hocam. Bura bağlıdır.
Ha şuna şuna bağladın içeriden.
Evet. Evet. Ben açacağım içeride ama orada sana gösteririm hocam türünü.
Ha, e, dur.
Orası boşluktur yani.
Tıpası var. Arka tarafa tıpa koydun. Altına e, vidaladın.
Evet.
Vidayı şuraya bir ufak e, şey taktın.
Evet.
Bilya taktın.
Evet.
Bilyayla da e, bu işi bitirdin. Altında da demir var.
Evet.
Evet, bundan yapmam lazım Ramazan abi.
Hocam bizi çağırıyor hacı.
Heh.
T R S bizi artık silah çekecek.